Uncharted'a bayılırım. Seri olarak oyun dünyasını gördüğü en iyi serilerden bir tanesi. Bütünlüklü olarak her oyunu çok üst kalite. İlk oyunda dahil olmak üzere hepsini defalarca oynamışımdır. Favori oyunum Uncharted iki, ondan sonra üç gelir, sonra dört, en sonda ilk oyun. Fakat insan yıllar yıllar sonra oynadığı oyuna tekrar dönünce bazı şeyleri pek beklediği gibi bulamayabiliyor. İşte bu durum bende Uncharted dört için geçerli oldu. Oğlum oyun beklediğimden çok daha fazla sıktı beni. Yıllar sonra oynamak iyi gelir diyordum, iyi gelmedi. Görsel olarak bir sıkıntısı yok. Hatta sıkıntıyı geçtim, bu senenin en iyi gözüken oyunlarına tepeden adını yazdırır. Daha henüz yeni PlayStation beşe çıktı oyun. altmış F P S getirmişler PlayStation beşe. Hatta yüz yirmi F P S bile var. Çözünürlüğü düşürerek elde edebiliyorsunuz. Bu yıl içerisinde P C'ye de çıkacak, onu da belirteyim. Net tarih belli değil ama P C'ye geliyor. Neyse, oyun genel anlamda nefis. Grafikleri şahane, animasyonları şahane, hikaye anlatımı özenli. Burada her şey takır takır çalışıyor. Fakat ağzına edeyim ki oyunun vaat ettiği bazı şeyler bana artık uymuyor. Bölüm bir. Olaylı ayrılık. Oyunun kendisinden bahsedeceğim ama öncesinde bu oyunun yaşadığı olaylı geliştirme sürecine de bir bakalım istiyorum. Benim şikayetçi olacağım konulara da bağlanacak çünkü mevzu. Şimdi Uncharted oyunlarını çıkaran firma Naughty Dog. Bu firma içerisinde çalışarak bu işi başaran kişi ise Amy Hennig. Uncharted'ları yapan insan. Amy Hennig uzun yıllardır sektörde yer alan, vizyonuyla oyun dünyasında güzel işler başarmış bir ablamız. Uncharted serisini oynayabiliyorsak ona borçluyuz yani. Fakat kendisi Uncharted dördü geliştirirken işler pek onun istediği gibi gitmedi. Bunun nedeni için de iki bin on bir yılına bir dönmemiz lazım. iki bin on bir yılında Uncharted üç piyasaya çıkmış, PlayStation üç sahiplerini memnun etmiş, olumlu eleştiriler almış bir oyundu. Amy Hennig ve ekibi mutluydu yani. Artık bir sonraki oyunlarını PlayStation dört için geliştirmek istiyorlardı. Geliştirecekleri oyunda tabii ki Uncharted'ın bir sonraki versiyonu olacaktı, yani Uncharted dört. Bu yüzden de iki bin on bir yılında kollar sıvandı, Uncharted dört resmi olarak geliştirilmeye başlandı. Amy Hennig'in planı oyunun hikayesini devam ettirirken oynanış tarafında da belli başlı yeni mekanikleri oyuna eklemekti. Bu mekaniklerin arasında araç kullanımı, fırlatma kancası gibi aksiyonu pekiştiren elementler vardı. Fakat tüm bu detayların dışında Amy'nin kafasında başka bir değişiklik de yer etmişti. Köklü bir değişiklik. Ana karakterimiz Nathan Drake'i daha az silahlı aksiyona sokacak bir formül düşünüyordu. Normalde Nathan abi fırtına gibi esen bir karakter. Oyun başı üç bin leşi var kendisinin. Neden bu oyunda bu değişsin ki? Amy'nin bunu istemesinin sebebi ana karakterin özünde bir katil olmaması. Aslında oyunun ruhuna aykırı bir durum var burada. Bu kadar esprili, komik, etkileyici bir tipin her oyunda rahatça üç bin kişi indirmesi oynayan oyuncuların bir kısmını mantık olarak rahatsız ediyordu. Bana sorarsan benim umurumda değil. Ancak Amy Hennig'in umurundaydı. Bu konuda oyunu eleştirenlere hak vermişti. O yüzden de Uncharted dördün neredeyse yarısı denebilecek bir kısmında Nathan Drake'in eli silaha değmeyecekti. Böylece oyunun o ucuz hani Hollywood aksiyon havası biraz daha kırılacak, Nathan'ın maceracılığı yakın dövüşle pekiştirilecekti. Bu planlar doğrultusunda geliştirme sürecine devam ederlerken işler Amy Hennig için biraz karışmaya başladı. Çünkü görev aldığı şirketin odağı Uncharted'dan başka bir oyuna kaydı. Daha acil bitmesi gereken bir oyuna. Last of Us'a. Evet, Naughty Dog o sıralarda The Last of Us'ın ilk oyununu PlayStation üçe yetiştirmeye çalışıyordu. Uncharted dört çok daha sonrasının projesiydi. Bu yüzden öncelikleri buradaydı. İşleri hızlandırmaları gerekiyordu. Bu hızlandırma sürecinde de Uncharted dört için çalışan insanları Last of Us projesine kaydırdılar. Bir kişi iki kişi derken Uncharted dörtte çalışan neredeyse kimse kalmayıncaya kadar herkes Last of Us'a geçti.
Buradaki temel sıkıntı şirketin yöneticilerinin planlamayı doğru yapamaması. Onlar da kabul ediyorlar. Aslında yöneticilerin amacı Naughty Dog içerisinde iki tane geliştirme stüdyosu olmasıydı. Bir ekip tam zamanlı Last of Us'a çalışacak, bir başka ekip Uncharted dörde. Bu sayede iki oyun da eş zamanlı geliştirilebilecek. Teoride güzel dursa da işe zamanında insan alamadıkları için iki projede eksik iş gücüyle ilerledi. Sonucunda da bu iş gücünü kapatmak için bir taraftaki insanları komple bir başka yere kaydırmak zorunda kaldılar. Tüm bu tartışmalı süreçlerden sonra ise iki bin on dört yılında Naughty Dog yönetimiyle yapılan bir toplantı sonrası Amy Hennig bir anda stüdyo istifasını sunarak görevden ayrıldı. Bu ayrılığın nedeniyle alakalı çok şey konuşuldu. İşte o zaman yapılan yanlışlar falan konuşuldu böyle. Hatta bazı haberler bayağı sivriydi yani. Last of Us'ı yapan Neil Druckmann'ın Amy'nin arkasından iş çevirdiği falan konuşuluyordu. Ama sonrasında bu haberi yazan kişi bu haberin asparagas olduğunu itiraf etti. Yani o zamanlar uydurduk böyle bir şey, kusura bakmayın dedi. Aynı firma içerisinde Last of Us'ı yapan kişi Uncharted yapan kişinin arkasından iş çevirecek falan, hakikaten kritik bir haber yani. Sonradan yalan olduğu ortaya çıktı dedim ama farklı kaynaklardan gelen söylentiye göre bu ikili arasında hep bir problem olmuş. Oyun geliştirmeyle alakalı farklı fikirleri varmış, yani birbirleriyle böyle iyi anlaşamazlarmış deniliyor. Bir başka söylentide Amy Hennig'in Uncharted dördü geliştirirken karar alma sürecinde çok yavaş kaldığını, bu yüzden de yönetimle arasının açıldığını söylüyor. Sonuç olarak neye inanırsak inanalım, uzun yıllardır Uncharted'e hizmet etmiş, Uncharted'ı ortaya çıkartmış Amy Hennig şirketten ayrıldı. Bu sayede Uncharted dört yarım geliştirilmiş bir proje olarak ortada kaldı. Naughty Dog yönetimi ise bu durumu kurtarmak için The Last of Us'ı yapan insanlara gitti. Dediler ki Last of Us'ta harika bir iş yaptınız, gelin Uncharted dördü de siz bitirin. Naughty Dog'dan gelen bu teklife Neil ve Bruce çok sıcak bakmadı. Çünkü The Last of Us'ın geliştirme süreci onlar için çok sancılı geçmişti. The Last of Us'ı geliştirirlerken çok kez işlerine karışıldığını düşünüyorlardı. Yönetim gelip onlara ne yapıyorsunuz ne ediyorsunuz diye çok sorguluyormuş. Bu yüzden de bir projeyi bitirip hemen başkasına geçmektense dinlenmek istiyorlardı. Naughty Dog yönetimi ise bu kez onlara güvence verdi. Dedi ki vallahi karışmayacağız. Bak size tam yetki vereceğiz, ne istiyorsanız yapın. Karışan namerttir. Bu şu demek, eğer Amy Hennig'in bu zamana kadar yaptığı şeyleri beğenmediyseniz, hani olmadıysa falan bunları silebilirsiniz, çöpe atabilirsiniz, sıfırdan yapabilirsiniz. Full yetki sizde. Bu güvenceyi alınca The Last of Us'ı yapan ikili kolları Uncharted dört için sıvadı. Tabii ki oyunu komple çöpe atmak gibi radikal bir karar almadılar ama ciddi bir kısmını kırparak yeniden tasarlamak konusunda adım attılar. Milyonlarca dolar harcanan ara sahneler, seslendirmeler falan hepsi çöpe atıldı gitti ve yeniden tasarlandı. Hikaye hikaye falan bayağı baştan yazıldı yani. Neil ve Bruce bu dönem için kabus gibiydi. Müthiş bir iş yükünün altına girmiştik diyor. İşte bu ayrılık süreci, oyunun baştan yapılması falan benim de sevmediğim kısımlarla örtüşüyor.
Bölüm iki. Uncharted dörtte sevemediğim şeyler.
Konumuza devam etmeden önce bu videomuzun destekçisi Strike of Nations'a bir parantez açalım. Strike of Nations mobil oyuncuların şu sıralar en çok rağbet gösterdiği oyunlardan bir tanesi. Hem Android hem iOS platformlarında en çok oynanan beş oyun arasında yer alan bir strateji oyunu. Üstelik tamamen bedava oynayabileceğiniz bir oyun. Bize özel olarak Türkçe dil seçeneğine de sahip oyun. Peki nasıl bir oyun bu Strike of Nations derseniz, kendi karargahınızı kurduğunuz, bu karargahı kişiselleştirdiğiniz tanklar, uçaklar ve askerlerle kendi birliklerinizi kurup yönettiğiniz bir mobil strateji oyunu. Aynı zamanda oyun içerisinde yer alan böyle ufak tower defense oyunları falan da var. Geniş bir topluluğa sahip olduğu için çevrim içi oyuncularla ittifak kurmak, dünyanın dört bir yanından oyuncularla sohbet etmek de mümkün. Eğer mobil platformlarda bu tarz oyunları oynamaktan hoşlanıyorsanız Strike of Nations'ın küçük bir sürprizi de var size. Bu video yayınlandıktan sonraki üç gün içerisinde bu oyunu indirip oynayan oyunculara toplam yirmi dolar değerinde bir paketi hediye ediyorlar. Linkten kayıt olup siz de bu hediyeden faydalanabilirsiniz efendim. İlgilisine duyurmuş, tanıtmış olalım.
Bölüm iki. Uncharted dörtte sevemediğim şeyler.
Şimdi Uncharted dördü görsel olarak övdükçe övdük. Fakat oynanış tarafında benim içime sinmeyen iki konusu var. Bunlardan biri platform. Uncharted'ın platform kısımları bana aşırı tek düze geliyor ya. Bir heyecan duyamıyorum. Platform dediğim şey işte sağa sola atlamak. Bir platform oyunda sağa sola zıplarken niye eğlenirsin abi? Hata yapma payın vardır da ondan. Doğru atlayıp atlayamayacağını kestiremezsin. Bu da heyecanı körükler, zevki ateşler. Her şeyi doğru yaptığında da başarı hissi gelir. Ben başardım dersin ya. Ya da böyle nereden gideceğini bilemezsin. Hani çözmen gerekir, anladın mı? Oraya atlarım, sonra oradan oraya atlarım, sonra buraya atlarım falan dersin yani. Böyle bu da mesela bir keyiftir. Bulmaca gibi. Fakat Uncharted dörtte bu anlattığım hislerin hiçbiri neredeyse yok. Yani ne böyle atlayacağım yeri bulmam gerektiği bir durum var ya da böyle hata yapmam gerektirecek bir şey var. Mesela şu sahnede abi ben ne yapacağım? Dümdüz gidiyorum işte. Bu yüzden de Uncharted'da ben bu kısımlarda oyun oynuyormuşum gibi değil de tuşa basmalı film izliyormuşum gibi hissediyorum. Bu önceki Uncharted oyunlarında da olan bir durum biliyorum. Ama o zamanlar oyunun nefis atmosferi sağ olsun her şeyden zevk alıyorduk oynarken. Şimdi iki bin yirmi iki senesindeyiz ve artık bu tarz basit platformlar benzer türde oynamış insanların birçoğunu memnun etmeyebilir. Bence buradaki sağa sola atlama hissiyatı buradakinden açık ara çok daha heyecan verici. Çünkü burada hata yapabilirim, oynuyorum, iş bende, kontrol bende lan ama burada değil. Ne zaman tuşa bassam doğru yere atlayacak, bunu biliyorum yani. Kendi kendine atlıyor çünkü oğlum, ben mevzuda yokum. İşin enteresan tarafı o zamanlar Amy Hennig de oyunu geliştiren kişi de bunun farkındaydı aslında. Hatta oyuna bu durumu değiştirecek bir şeyler eklemek istedi. Bunlardan biri kanca mekaniğiydi. Sağa sola ip atma özgürlüğü çok çok daha heyecan verici bir şey. Fakat tüm bunların ötesinde abi oyunun tırmanma sistemini baştan aşağı değiştirmek istiyordu. Hatta bunun için profesyonel dağcılarla çalıştığı gerçekçi bir tırmanma mekaniği çıkardı. Tırmanırken kayabilecektiniz, düşebilecektiniz, hata yapabilecektiniz, yani bunun üzerine gidiyordu. Fakat o işten ayrıldıktan sonra yerine gelen Neil ve Bruce bu sistemi oyundan çıkarmaya karar verdiler. Çünkü Uncharted gibi aksiyonun hızlı aktığı bir oyunda oyuncunun basit atlamalarla tırmanırken ölmesinin sinir bozucu olacağını düşündüler. Bu arada haklı da olabilirlerdi. Hakikaten böyle Uncharted gibi bir oyunda hani Allah kaydım öldüm falan belki de sinir bozucu olurdu. Ama nihayetinde onlar da o platform kısımlarının benim gibi bazı oyuncuları sıkacağını hissetmiş olacaklar ki ipi eklemişler, kayma mekaniğini eklemişler. Hatta oyunun bir yerinde Tomb Raider'dan apardıkları duvara kanca saplama olayı bile var. Ve bu tarz yeni ekledikleri şeyler oyunu hareketlendirmişler çünkü burada kontrol bizde. Hata yapma payımız var. Ama bunları o kadar son saniye, o kadar ucu ucuna eklemişler ki oyunun geneline iyi şekilde yayılmamış. Mesela Tomb Raider'dan apardıkları sistem oyunda yani varla yok arası bir şey. Halbuki bence oyunun en böyle özgür hissettirdiği kısım. Tabii böyle şikayet ediyorum gibi konuşuyorum ama şunu demiyorum ha. Öyle bir şey yapsınlar ki oynarken zorlanalım, ağlayalım da ağlayalım. Böyle bir şey demiyorum. Diyorum ki öyle bir bölüm kurgula ki hani öyle şeyler olsun ki ya ben yanlış yerlere atlayabileyim yani kontrolü alayım elime. Mesela Tomb Raider bence bu konuda daha iyi. Bak Uncharted Tomb Raider'dan çok daha fazla severim. Benim çok daha içine girdiğim bir seridir. Genel olarak da daha iyi olduğunu düşünüyorum Uncharted'ın Tomb Raider'lardan. Fakat Tomb Raider platform tarafında bence Uncharted'dan önde. İki oyunu arka arka oynayınca aradaki farkı direkt anlıyorsunuz yani. Bu platform kısımlarından neden bu kadar uzun bahsediyorsun lan, boş yapma diyen varsa eğer oyunun yarısı lan bu. Yani oyunun böyle on dakikalık bir kısmı falan değil yani. Oyunun yarısında bir yere atlayıp duruyoruz. O yüzden de yıllar sonra tekrar oynayınca bu tarz platform oyunlarını çokça sömürmüş biri olarak bu monotonluğa saramadım. Yapım sürecinin hikayesini dinleyince de eleştirilerimin sebebini birazcık da olsa anladım. Aslında yapım ekibi o kadar ucu ucuna iş yapmış ki yani elimizde böyle nefis bir oyun olması bile bence büyük şans. Yani çok daha büyük bir felaket çıkabilirmiş. Ama burada durmayayım, hoşnut olmadığım bir başka konudan da bahsedeyim: sinematik sahne.
Sahnelerden. Uncharted serisinde o aslında bu sinematik sahneler vardır böyle. Heyecan verici, tempo yükselten sahneler işte. Çöl bölümü vardır, uçakta falan böyle bir şeyler yaparsınız. Ya da Uncharted'de şu yıkılan binalardan kaçış olayı vardır. Önceki Uncharted'larda bu tarz sinematik sahnelerin sayısı oyunun süresine göre çok fazlaydı. Fakat Uncharted dörtte oyunun süresi uzamış olsa da sinematik sahnelerin sayısı buna oranla azalmış. Azalmasını geçtim, oyun boyunca aklımda kalan tek bir sinematik sahne var sadece ya. O da burası. Harbiden güzel sahne, nefis sahne. Ama ağzını edeyim ki bu sahneyi bize oyun çıkmadan önce gösterdiler. Oğlum en iyi sinematik sahneyi niye gösteriyorsun oyun çıkmadan önce ya? Düşün abi, izliyorsun böyle üf şimdi diyorsun ki burayı gösterdilerse oyunun geri kalanında ne sahneler vardır diye. Yok, burası var işte. Bu açıdan da biraz üzüldüm Uncharted'da. Oyunu geliştiren kişiler sinematik sahneleri arttırmak yerine keşfetme duygusuna abanmışlar. Haritaları büyütmüşler, bir alanda geçirdiğimiz süreyi arttırmışlar. Normalde Uncharted iki ve üçte abi on dakikada bir aksiyonluk bir durum ortaya çıkar. Ama dördüncü oyunda böyle keşif yaptığımız, hani yürüyerek keşif yaptığımız çok kısım var. Bu benim Uncharted serisinde görmeyi çok sevdiğim bir şey olmadı. Fakat zevk meselesi tabii canım. Başka oyuncular bu tarz anlara bayılabilirler. Ben Uncharted'ın daha hızlı tempoda olmasını seviyorum. Zaten bulmaca çözüyoruz, tempo yavaşlıyor ki keyifli, bulmaca çözmeyi de severim. Ama bulmaca dışında bir de böyle keşfetme alanlarını ortaya koyunca, gezdiğin, yürüdüğün, muhabbet ettiğin alanlar çok olunca oyunun temposu iyice yavaşlıyor. Mesela oyunun giriş kısmı bence çok ağır. Oyunun ortalarına doğru bir hızlanıyorsunuz. Bu sinematik sahneyle beraber tempo iyice fırlıyor. Aa diyorsun, güzel oyun ritmini buldu, harika falan. Sonra oyun gene bir anda frene basıyor. Yine ağırlaşıyor. İlk oynadığımda da biraz üzülmüştüm. Tekrar oynarken iyice sıkıldım. Ama özet olarak şunu söyleyeyim. Uncharted dört nefis bir oyun. Bu şikayetler ne biliyor musunuz aslında? Potansiyel çok iyi ya firmada. Naughty Dog gerçekten çok iyi firma. Last of Us çok iyi. Last of Us Part iki benim için çok iyi. Uncharted iki çok iyi. üç çok iyi falan. Hani bunların hepsi on üzerinden dokuzlukken Uncharted dört benim için böyle on üzerinden sekiz gibi kalıyor. Bu arada firmanın oyun yapma hikayesini falan dinleyince harbiden saygınız daha da artıyor ya. Bak mesela şu sinematik sahne var ya, çok beğendiğim sahne. Bunun nasıl yapıldığını anlattılar geçen gün. Ve özellikle bir ayrıntısıyla buranın hikayesi çok hoşuma gitti. Sahneyi özetleyeyim abi. Şehirdeyiz. Ortam kalabalık. Bir anda böyle ateşler ediliyor. Allah diyorsun, sağa sola atıyorsun kendini. Sonra ekrana bir anda kocaman bir araç giriyor. Makinalıyla tarıyor sizi. Oyuncu olarak ne yapmanız lazım? Kaçmanız lazım. Ondan kaçmak için de bir arabaya atıyorsun kendini ve şehre arabayı sürerek dalıyorsun. Manzara harika. Etraf yıkılıyor falan. Müthiş bir atmosfer var. Bu koca araç da peşinde. Ondan kaçman gerekiyor. Şimdi bu noktada yapımcılar için bir sorun var. Bir aracın oyuncuyu kovaladığını nasıl etkili bir şekilde oyuncuya hissettirebiliriz? Normalde bu kovalamaca bir filmde olsa yapılacak şey basit. Kamerayı arka tarafa çevirirsin, arkadan kovalayan aracı gösterirsin. Bu sayede izleyici karakterlerin içerisinde bulunduğu tehlikeyi çok rahat anlar. Ama oyundasın, kamera önüne bakıyor ve seni kovalayan araç arkanda. Şimdi oyuncu olarak arkanı görmek istesen imkansız yani, kamerayı çevirmekle kim uğraşır abi burada? Bam bam kaçıyorsun. Ama o zaman da yapımcılar diyor ki oyuncu onu kovalayan şeyin tehlikesini ekranda görmezse istediğimiz heyecanı yakalayamayız. İşte bu noktada yapımcılar çok hoşuma giden bir çözümle geliyorlar. Aslında çok basit ama bence çok ince bir dokunuş. Kovalamaca esnasında tehlike arz eden aracı devamlı olarak önümüze çıkarıyorlar. Bu araç yolumuzu kesiyor, bize kendini devamlı gösteriyor, Tehlikesini fark ettiriyor. Bu sayede kovalamacada tempo arttıkça artıyor. Bu belki oynarken çok fark ettiğimiz bir şey değil. Çok ufak, çok minik bir sahne. Ancak çok az oyunda gördüğüm ve duyunca beni şaşırtan bir yöntem oldu. Düşünün abi, oynadığınız oyunlar normalde nasıl olur? Mesela arkanızda olduğunu bilirsiniz kovalayan şeyin. Bazı firmalar şey yapar böyle, bir tuş koyarlar, o tuşa bastığınızda arkanıza dönüp bakarsınız böyle hani ne kadar yakın falan diye. Ama genelde arkada kalıyor olmasının verdiği gerginlikle kaçarsınız. Bu korku oyunlarında işe yarayan bir yöntem olabilir ama bir aksiyon oyununda bu yöntem biraz zayıf kalabilir. Naughty Dog'un da bunu düşünüp bunun üzerine bir çözüm üretmesi, geleneksel yaklaşımdan çıkması bence neden bu kadar iyi stüdyo olduğunun bir özeti gibi. Basite kaçmak istemiyorlar. Gerçekten de ince düşünüyorlar. Uncharted dört ile alakalı genel fikirlerimi buradan belirtmiş olayım. Çok çok iyi bir oyun. İlk kez oynayacaksanız çok şanslısınız gerçekten. Nefis bir oyun. Umarım serinin önceki oyunları da bir şekilde P C'ye gelir. Özellikle Uncharted iki ve Uncharted üçü herkesin denemesini isterim. Bunlar benim sadece genel olarak oyun tasarımıyla alakalı hani şu günden baktığımda tespit ettiğim, gördüğüm, yorumladığım, sizle paylaşmak istediğim şeylerdi. Bu sırada oyunun arka plan hikayesine de böyle bir girişmiş olduk. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.